Google Chrome'un son güncellemesinde ekranın aniden büyüme sorunu var. Yani sitelerde normalde küçük olan yazılar aniden büyüdü. Bu Google Chrome'un kendi sorunu arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Ayarlardan hakkındaya girip şu an mesela ben seksen beş sürümünü kullanıyorum. Son güncellemeden sonra bu oldu. Geçici olarak bir çözüm bulduk. Size şimdi onu göstereceğiz. Öncelikle Chrome tarayıcıyı kapatalım. Hatta arka plandan kapatalım. Görev yöneticisini de açıp Google'la alakalı her şeyi arka plandan sonlandıralım. Ardından bu videonun açıklama kısmında bulabileceğiniz şöyle bir komut var. Bu komutu kopyalayın ve Google Chrome'un ikonuna sağ tıklayıp özelliklere basın. Ardından hedef kısmına, başlama yeri değil bakın. Hedef kısmına en sona doğru şu tırnak işaretinin de sonuna, yani tırnak işareti bu alanın dışında kalacak. Yakınlaştırdım zaten, onu görebiliyorsunuz. Bu kısma kopyaladığınız komutu yapıştırın. Şöyle göstereyim. Bakın en son halinin böyle olması gerekiyor. Bu şekilde yaptıktan sonra uygula deyin, devam et deyin ve tamam deyin. Şimdi Chrome'u yeniden açabiliriz. Tabii ben daha önce yaptığım için bende sorun düzelmiş de olabilir. Ama siz bunu yaptığınızda yüksek ihtimalle sorun sizde de düzelecektir. Düzelmediyse endişe etmenize gerek yok. Söylediğim gibi bu Google Chrome'un kendi problemi olduğu için yüksek ihtimalle ileriki günlerde bu sorunu düzelten bir yama Google Chrome'a gelecektir. Ama şu an için bulabildiğimiz işe yarayan çözüm bu. Yeni çözümler bulduğumuzda yine kanalımızda bulabileceksiniz.